Örnek yirmi beş. Sürtünmesiz yatay zeminde on metre bölü saniye büyüklüğünde sabit hızla hareket eden on iki M kütleli bir arabaya dört M kütleli bir cisim yirmi metre bölü saniye büyüklüğündeki bir hıza çarpıp yapışmaktadır. Buna göre ortak kütlenin hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Gençler burada cisim dört M kütleli cisim araba üzerine atıldığında ve araba üzerine yapışıyorsa esnek olmayan çarpışmadır. Esnek olmayan çarpışmalarda da çizgisel momentumumuz korunacaktır. Atılmadan önceki toplam momentumları atıldıktan sonraki çizgisel momentumlarını eşitleyelim. Bize burada yatay momentum korunumu gerekiyor. Gençler burada artık yatay momentumların eşitliğine bakalım. Cismimizin yatay momentumu ve başlangıçtaki on iki M'in yatay momentumlarının toplamı son yatay momentuma eşitleyelim. Bunun için buradaki yatay momentumumuza P bir diyelim. Kütlemiz dört M, hızımız yirmi. Arkadaşlar burası iç ters açıdan elli üç derece, kosinüs elli üç. P bir eşittir seksen M çarpı kosinüs elli üçümüzde sıfır nokta altı, altı bölü on olarak yazalım. Sıfırları sadeleştirdik, kırk sekiz. kırk sekiz M. Arkadaşlar arabanın yatay momentumuna da P iki olarak alalım. Yine M çarpı V'den burası on iki M çarpı hızımız da on kadar çarptığımızda yüz yirmi M'lik bir momentumumuz var. Artık şunu yapabiliriz. Cisimlerin başlangıçta ikisinin de aynı yönde momentumları var. O zaman ikisini de pozitif olarak alacağız. Başlangıçta P bir momentumumuz kırk sekiz M kadar artı P iki momentumumuz da yüz yirmi M kadar eşittir. Ortak kütle ile hareket edecekleri için kütlelerimizi toplayalım. dört M ve on iki M çarpı artık ortak hızımız. kırk sekizde yüz yirmiyi topladığımızda gençler ve yüz altmış sekiz M yapar. Burası da on altı M yapar çarpı ortak hızımız. M'lerimiz gitsin. Her iki tarafı on altıya böldüğümüzde yüz altmış sekiz bölü on altı ve V ortak hızımız ikiye böldüğümüzde yirmi bir bölü iki metre bölü saniye şeklinde bulmuş oluruz. Örnek yirmi altı. Sürtünmesiz yatay düzlemde üzerinde kütlesi beş yüz kilogram araç üzerindeki yüz kilogram kütleli adam ile birlikte beş metre bölü saniye büyüklüğünde hızla şekildeki gibi hareket etmektedir. Adam arabanın hareket ettiği yönde arabaya göre iki metre bölü saniye büyüklüğünde hızla arabadan atlamaktadır. Buna göre arabanın son hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Gençler yine yatay momentumlarımızı birbirine eşleyeceğiz. Atlamadan önceki yatay momentumuyla atladıktan sonraki yatay momentumları eşit olacak.
Bizim cismin önce birlikte hareket ettikleri için ilk başta hem M bir artı M iki çarpı ortak bir hızla hareket ediyorlardı ve hızımız da bir V kadar eşittir. Cisim arabaya göre iki metre bölü saniye hızla atladığında tabii ki arabanın hızını da etkileyecektir arkadaşlar. Biz bu sorularda her zaman yere göre hızını bulacağız. Atladıktan sonra arabanın hızı ne olsun? Diyelim ki V iki olsun. Ee, bu durumda arkadaşlar ikinci durumda artık beş yüz kilogram olan bu cismin kütlesini M bir olarak alalım. Bu cismin kütlesini de M iki olarak alalım. M bir çarpı artık yere göre hızı V iki kadarsa artı aynı yönde oldukları için M iki cismimizin hızı da V iki artı bir de kendi iki metre bölü saniyelik hızı. Yani bu şunu şöyle ifade edelim. Bu adamın hızı V iki kadarsa bu da iki ise aynı yönde olduğu için ikisi hızın toplamı kadar olacak demektir. Şimdi işlem yapalım. E, M bir kütlemiz beş yüz kilogram artı M iki kütlemiz yüz kilogram çarpı hızları beşti. İkinci durumda kütlemiz beş yüz, hızını bilmiyoruz, artı M iki adamın kütlesiydi yüz kadar artı V iki artı iki. Arkadaşlar burası altı yüz yapar, çarpı beş eşittir beş yüz V iki artı açarsak yüz V iki artı iki yüz yapar. beş ile altıyı çarparsak burası üç bin yapar, eşittir. beş yüz, yüz daha altı yüz V iki yapar artı iki yüz. üç binden iki yüzü çıkartırsam iki bin sekiz yüz yapar. altı yüz V iki olur. bir iki, bir iki gider. V iki hızımız yirmi sekiz bölü altı olur. Buradan da ikiye böldüğümüzde on dört, ikiye böldüğümüzde üç. Demek ki on dört bölü üç metre bölü saniye şeklinde bulunmuş olur. Soru yirmi yedi. Sürtünmesiz yatay zemin üzerinde durmakta olan üç kilogram kütleli cisim iç patlamayla üç eşit parçaya ayrılıyor. Parçalardan biri bir noktasından geçtiği anda diğer parçada iki noktasından geçiyor. Buna göre üçüncü parça aynı anda hangi noktadan geçer? Bölmeler eşit aralıktadır. Gençler, burada bir iç patlama meydana geldiğine göre momentum korunacak demektir. Patlamadan önceki momentum ile patlamadan sonraki momentum vektörleri birbirine eşit olmalı.
Cisimler eşit kütlede parçalara ayrıldığına göre momentumlarını, ya buradaki hız değerlerini momentum olarak alabiliriz. Örneğin e, bu süreler de eşit olduğuna göre yol eşittir hız çarpı zaman ilişkisinde zamanlar eşit. Bu durumda aldıkları yollar hızlarla doğru orantılıdır. Bakın şimdi cismin bulunduğu ilk nokta üç kilogramlık cismin bulunduğu noktaydı. Bir noktasına gelmişse bir t süresinde şekildeki kadarlık bir hıza sahip olmalı. E, iki noktasına gelmişse onun da şekildeki gibi bir hıza sahip olmalı. İşte burada her bir cismin momentumunu M V şeklinde ifade edeceğiz. Kütleler eşit olduğu için hız değerini momentumla doğru orantılı olarak alacağım. Demek ki burada birinci ve ikinci cisimlerin momentum değerlerini biliyorum. Peki ne yapmalıyım? Arkadaşlar momentumu ilk başta durduğu için sıfır. O zaman üç cismin momentumlarının vektörel toplamı da sıfıra eşit olmalı. Peki o zaman ucuca ekleme yöntemini kullanarak üçüncü vektörümüzün büyüklüğünü bulalım. Başlangıç noktası olarak burayı alalım. Arkadaşlar bakın şimdi burası P bir. Bu ikinci vektörümü bunun ucuna çiziyorum. Bakın çizdim. Bu da P iki. Artık bu benim P bir vektörüm. Bu da P iki vektörüm. Peki geriye ne kaldı? P üç. Toplamının ne olmasını istiyorum? sıfır. O zaman arkadaşlar sıfır olabilmesi için üçüncü vektörün ikinci vektörün başından çizdiğimizde bulduğumuz ifade P üçtür. E, bu aynı zamanda hız bileşenidir. Demek ki bulunduğu noktadan e, sola doğru iki birim gidecek. Bulunduğu noktadan iki birim sola doğru gittiğimizde hangi noktamız var? M noktamız var. O zaman üçüncü parça M noktasında olmalıdır. Örnek yirmi sekiz. O noktasından V sıfır büyüklüğünde hızla atılan üç M kütleli cisim maksimum yükseklikte iç patlama sonucu iki M ve M kütleli parçalara ayrılıyor ve parçalar yere aynı anda düşüyor. iki M kütleli parça O noktasından iki x uzaklığındaki K noktasına düştüğüne göre M kütleli parça O noktasından kaç x uzaklığa düşer? Arkadaşlar öncelikle verilen ifadelerimizi yazalım. iki M kütleli cismimiz K noktasına düşmüş. Bakın artık iki M kütleli parçamız burada. E, bize M kütlesi, M kütleli parçanın nereye düştüğünü soruyor. Burada benim kullandığım en kolay yol olarak bir sisteme dışarıdan eğer bir kuvvet etki etmiyorsa sistemin kütle merkezinin yeri değişmez. Sisteme dışarıdan bir kuvvet etki etmiyor. Sadece bir iç patlama. İç patlama olmasaydı bu cisim eğik atışla nereye düşecekti? Şekildeki L noktasına düşecekti. İşte sistemin o zaman kütle merkezi tam da burasıdır.
Ee, arkadaşlar o zaman şunu söyleyelim. iki M ile M kütleli parçaların kütle merkezinin L noktası olmasını istiyorum. E peki o zaman iki M kütleli cisim sol taraftaysa M kütleli cisim sağ tarafta olmalı ki kütle merkezimiz L noktası olsun. Bakın şekil üzerinde şöyle göstereyim. Burası benim kütle merkezimin olduğu nokta L noktası. Burada iki M kütleli parçam var ve bu noktaya olan uzaklığım ne kadar? iki x uzaklıktaki K noktası. Bakın şurasında iki x verdiyse burası da bir x. O zaman L noktasına uzaklığımız, bakın şu uzaklığımız ne kadar? üç x. X daha dört x. Arkadaşlar o zaman şunu yapalım. Bizim diğer cismimiz kesinlikle sağ tarafta olacağına göre buradan herhangi bir D kadar uzaklıkta olsun ve kütlemiz de M. O zaman ben L noktasına göre iki M'in ve M'in torklarını eşitleyeyim ki direkt kütle merkezi L noktası olduğu için D'yi direkt bulalım. Hadi L noktasına göre tork alıyoruz. dört x uzaklığında iki M'imiz var, eşittir. D uzaklığında M'imiz var. Böylelikle M'ler gitsin, D eşittir sekiz x olsun. Arkadaşlar demek ki bu uzaklığımız sekiz x kadar olmalıymış. Bizden istenilen ne? O noktasından kaç x uzaklıktadır? Arkadaşlar O noktasından istediğine göre bakın şuraya kadar zaten altı x kadar. Bundan sonra da sekiz x kadar artı sekiz x eşittir on dört x kadar uzaklıktadır. Soru yirmi dokuz. Sürtünmesiz yatay zeminde durmakta olan M kütleli cisme etki eden kuvvetin yola bağlı grafiği şekildeki gibidir. Gençler kuvvet yol grafiği verilmiş. Cismin X konumundaki momentumunun büyüklüğü P bir, dört X konumundaki momentumunun büyüklüğü P iki olduğuna göre P bir bölü P iki oranı kaçtır? Arkadaşlar kinetik enerjimiz E K eşittir bir bölü iki M V karedir. Pay ve paydasını aynı sayıyla çarptığımızda değer değişmez. O zaman kinetik enerjimiz burada ne oldu bakın? bir bölü iki M kare V kare bölü M oldu. Momentumumuz da M çarpı V olduğuna göre yukarıdaki şu ifadeyi kontrol ettiğimizde momentumun karesi var. O zaman bu değer E K eşittir P kare bölü iki M oldu. Demek ki ben bunu çok kolaylıkla kullanabilirim. Momentumu da buradan çektiğimde karekök içerisinde iki M E K şeklinde kullanabilirim.
Arkadaşlar kuvvet yol grafiğinin alanı yapılan işi verir. İş de enerji değişimine eşittir. Burada potansiyel enerji yok. Sürtünmesiz herhangi bir enerji kaybımız da yok. O zaman bu kinetik enerji değişimine eşittir. Ve cisim ilk başta durduğu için de ilk kinetik enerjimiz de sıfır. O zaman yapılan işimizi direkt olarak bir bölü iki m v kareye yani kinetik enerjisine eşitleyebiliriz. Şimdi verilen ifadeye göre bulalım. X konumunda arkadaşlar bakın X konumu burada. Burada doğru orantı grafiği olduğuna göre iki x'te iki f'lik bir kuvvet uygulanıyorsa bir x'te bir f'lik kuvvet uygulanır. Böylelikle ilk kinetik enerjimize E bir dersem e, bu ifadede üçgenin alanı. Bakın şurası bir F kadar, burası da x kadar. O zaman F çarpı x bölü ikilik bir kinetik enerjim var. Şimdi diğer ifademizi bulalım. dört x konumundaki, yani şu konumdaki kinetik enerjiyi istiyorsa alanların hepsini toplamalıyız gençler. Şimdi birinci üçgenimiz şu üçgenimiz, dikkat edin. Burası iki F, burası da iki x kadar. Demek ki iki F çarpı iki x bölü iki artı e, dikdörtgenimizin alanı burası da iki F kadar. Bakın şu aralıkta bir x kadar. iki F çarpı x artı. Son olarak da şu üçgenimizin alanı var. Yine burası iki F, burası da iki x kadar. Demek ki iki F çarpı iki x bölü iki. İşlem yapalım. İkiler gitsin. Artık burada iki F x artı. Burada da iki F x artı. Arkadaşlar şuradaki ikiler de giderse iki F x yapar. Topladığımızda altı F x yapar. Bizden momentumların oranını sorduğuna göre hem momentumlarını yazalım hem de oranlayalım. P bir eşittir iki M sabit. Arkadaşlar birinci kinetik enerjimiz. Bakın katsayısını alalım sadece. Katsayımız bir bölü iki. O zaman kök dışına bir olarak çıkacaktır. P iki eşittir yine iki M çarpı. Bakın bunun katsayısı da altı çarpı altı. Buradan da kök on iki yapar. O zaman oranımız kök on iki bölü on iki şeklinde yaparız. Ya da bir bölü kök on iki olarak bulmuş oluruz. Örnek otuz. Sürtünmesiz yatay zemin üzerinde hareket eden M kütleli cismin momentum zaman grafiği şekildeki gibidir. Cisme sıfır iki saniye aralığında etki eden net kuvvetin büyüklüğü F bir, iki dört saniye aralığında F iki ise F bir bölü F iki oranı nedir? Bir grafik verildiği zaman iki şeyi kontrol edin. bir. E, grafiğin alanı sana bir şey veriyor mu kontrol et. iki. Grafiğin eğimi.
Yani tan alfası bana bir şey veriyor mu? Mutlaka kontrol edeceksin. Şimdi bakın öncelikle momentum zaman grafiği verdiğine göre alanı kontrol edelim. Alan eşittir. E, üçgen, dikdörtgen bunun önemi yok. Çarpımının katsayısının sana bir şey verip vermediğine bakacaksın. O zaman P ile zamanı çarpıyorum. Arkadaşlar bakın P ile T'nin çarpımı ile ilgili bildiğimiz bir ifade var mı? Hatırlayamadık. O zaman P'yi aç. P M V demektir. M V T. Biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Peki eğime bakalım. Yani tan alfasına bakalım bize bir şey verip vermediğini. Arkadaşlar tan alfa demek karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani karşısı momentum, komşusu T. Arkadaşlar buradan şimdi dikkat ederseniz P bölü T ifadesi karşımıza çıktı. Peki P ne demektir? M V demektir. Burası da T. Bakın şurası V bölü T bildiğimiz bir değer mi? Tabii ki V bölü T hız değişiminin zamanı oranı demektir. İvme. Yani o zaman M A. Arkadaşlar dikkat edin, bakın M A. M A ne demektir? Kuvvet demektir. O zaman anladım ki bizim eğimimiz sabit olan kuvveti verecekmiş. Momentum zaman grafiğinin eğimi tan alfası bize kuvvet ifadesini verecekmiş. Şimdi bulabiliriz. sıfır iki saniye aralığında. Arkadaşlar sıfır burası, iki burası, eğimimizi buradan itibaren bakabiliriz. Bu kuvvetimiz artık F bir olduğuna göre karşı dik kenarımız. Bakın şu uzunluğa bakacağım. Burası yirmi, burası da yirmi, kırk kadar. Bölü ne kadar zaman? iki kadar. O zaman kuvvetimiz kaç yapar buradan? yirmi Newton yapar. Peki F iki kuvvetimizi bulalım. O da iki ve dört saniye aralığında. Bakın şurada. E, o zaman bizim için istenilen ifade karşı burası, komşu da burası. Karşısı yirmi kadar, komşusu da iki kadar. Oranladığımızda kaç yapar? on Newton. Bize bunların oranı sorulmuş. Demek ki oranımız ikiymiş. Örnek otuz bir. Sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden M ve üç M kütleli cisimlerin momentumlarının büyüklükleri P bir ve P ikidir. Cisimlerin kinetik enerjileri eşit olduğuna göre P bir bölü P iki oranı nedir? Gençler, kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişki E K eşittir P kare bölü iki M bağıntısıydı. Buradan momentumumuzu çekersek karekök içerisinde iki M E K olarak bulmuş oluruz. Şimdi artık yerine yazabiliriz. P bir eşittir karekök içerisinde iki çarpı birincinin kütlesi M kadar çarpı Kinetik enerjileri eşit. O zaman bir E K kadar alabiliriz. Şimdi P ikimizi yazalım. Karekök içerisinde iki çarpı kütlemiz üç M çarpı E K. Arkadaşlar bunları ne yapalım? Birbirine artık oranlayalım. Bakın ikisi de karekök içerisinde olduğuna göre ikiler, m'ler ve E K'lar gider. Tamam. Geriye yukarıda bir kaldı. Altta da üç kaldı. O zaman bir bölü kök üç olarak bulmuş oluruz. Örnek otuz iki. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda seksen metre yükseklikten üç kilogram kütleli cisim yirmi metre bölü saniye büyüklüğünde hızla yatay doğrultuda atılıyor. Buna göre cisme hareketi boyunca etki eden maksimum itmenin büyüklüğü kaç Newton saniyedir? Arkadaşlar öncelikle yüksekliğimiz seksen metre yükseklik. Bakın bu cismimiz seksen metre yükseklikte. Kütlesi de belli. üç kilogram, yirmi metre bölü saniye hız büyüklüğünde yatay doğrultuda atılıyor. Yani cismimiz bulunduğu bu noktadan yirmi metre bölü saniyelik hızla yatay doğrultuda atılıyor. Bize itme soruluyorsa ben itmeyi en kolay olarak kuvvet çarpı zaman ilişkisiyle bulmak istiyorum. Kuvvet cismin ağırlığı kadar olacaktı. Yani M G kadar. Bu da hareket süresi. Arkadaşlar sekseni beş T kareye eşitlediğimizde hareket süresini bulabilmek için T kare eşittir on altı ve T eşittir dört saniye. E, artık yerine yazabiliriz. Cismin kütlesi üç kilogram, yerçekim ivmemiz on, zaman da dört. dört, üç, on iki, yüz yirmi. Demek ki itmemizin değeri yüz yirmi Newton çarpı saniye olarak bulunmuş olur. Örnek otuz dört. Sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemde M kütleli cisimler dokuz H ve dört H yüksekliğinden serbest bırakıldıklarında O noktasına çarpışıp yapışmaktadır. Buna göre ortak kütle maksimum kaç H yükselir? Gençler yapışıyorsa çarpışmamız esnek olmayan çarpışma. Momentumumuz, çizgisel momentumumuz korunacak. Yani çarpışmadan önceki ve çarpışmadan sonraki momentum vektörlerimiz eşit olacak. Atış hareketlerinde öğrendiğimiz ifadelerimizi kullanalım. Arkadaşlar burası H, üç H, beş H. Bakın toplamı dokuz. O zaman üç T süresinde gelir ve cismimiz buraya üç T süresine geldiğinde her bir T'de V kadar hızlanmış olsun. Her bir T'de V kadar hızlanırsa üç T'de bu cismin hızı üç V kadar olsun.
Peki diğer M cismimize bakalım gençler. O cismimiz de buraya geldiğinde bakın dört H, demek ki H ve üç H. iki T süresinde gelecek demektir. O zaman her bir T'de V hızlanıyorsa bu cisim buraya geldiğinde iki V'lik hıza sahip olacak. Şimdi momentumlarımızı artık ne yapabiliriz? Eşitleyebiliriz ama hata yapmayalım. Bu yönü pozitif, diğer yönü negatif olarak alalım. üç V cismimiz artı yönde ve kütlesi M kadar. M çarpı üç V. Diğer cismimiz eksi yönde, işaretimiz eksi. Kütlemiz M, hızımız iki V. Arkadaşlar ortak kütleyle hareket edeceklerine göre M artı M çarpı ortak hızımız. Burası üç M V yapar, burası iki M V yapar, burası da iki M çarpı ortak hızımız olur. üç M V'den iki M V çıkartırsak bir M V kalır ve karşıda da iki M V ortak hızımız olur. M'ler gitsin, ortak hızımız demek ki V bölü iki kadar olacaktır. Şimdi enerji bağıntısını kullanalım, daha rahat yaparız. Herhangi bir tanesini alsak yeterli. Bakın e, burada M kütleli cismi alıyorum arkadaşlar. Diyorum ki M çarpı G çarpı dört H'lık potansiyel enerjisi. Burada kinetik enerjiye dönüştü. O da bir bölü iki M çarpı hızını iki V olarak aldık. iki V'nin karesi. Şimdi bu cismi aynı şekilde yazalım. Bir kinetik enerjimiz var. bir bölü iki M çarpı V bölü ikinin karesi kadar eşittir diyoruz. Ne kadar potansiyel enerji yükseklik kazanır? M çarpı G yüksekliğimiz H üssü olsun. Şimdi bunları birbirine artık oranlayalım. M G ifadeleri gitsin. Yukarıda dört H, burada H üssü kaldı. Eşittir. bir bölü iki M'ler gitsin. Yukarıda dört V karemiz kaldı. Aşağıda da V kare bölü dördümüz oldu. Düzenleyelim arkadaşlar burasını. Ee, buradaki ifadede artık dört H bölü H üssü eşittir. dört yukarı giderse on altı V kare olur. on altı V kare bölü V kare. Arkadaşlar burada V kareler gitsin. İşte on altı ile de dördü sadeleştirirsek burada dört kalır. dört H üssümüz bir H'e eşitse H üssümüz H bölü dört olur. Demek ki cismin çıkabileceği yükseklik, yani ortak kütlenin çıkabileceği yükseklik H bölü dört olmalıymış.